Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere Kova burçları için Şubat ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki sevdiğiniz insan da olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Bir bakalım ne gelişmeler olacak. Evet, duygu ve düşünceler diyelim. Aranızdaki ne varsa bana yansısın arkadaşlar. Bu insanla bir görüşme yapacaksınız ama sıkıntılı bir görüşme. Arkadaşlar bu yaşanmış da olabilir bazılarınız için. Hani bir e, istediğiniz gelişme olmamıştır. Yani bu insanla bir konuşma yaptıysanız da yakın bir süreçte aranızda bazı sıkıntılar var gibi. Çünkü farklı anlıyorsunuz birbirinizi ya da bu insan kendi istediği şekilde sizi anlıyor gibi. Kendini her konuda haklı gören birisi olarak çıkıyor. Ama size karşı bir zaafı var. Sizi de sevdiğini görüyorum. Ee, ama bu e, devam eden beraberliklerde ya yeni bir sıkıntı oluşmuş ya da bu insanla alakalı e, bir anda bir iletişim almış olabilirsiniz ya da istediğiniz gibi olmamış olabilir bu sonuç. Ama e, düşünecek, bu insan çok düşünüyor. Sizinle olmak istediğini görüyorum. Kesinlikle bir yol bulacak. Yani sizinle olmak için de bir çaba sarf edecek gibi. Bu kişinin e, önce bir kendisiyle bir sorunları var arkadaşlar. Yani e, dediğim dedik, e, bildi, e, yani e, dediklerini yapmak isteyen birisi. Yani e, her dediğini uygulamak istiyor. Yani aklına geleni yapmak istiyor gibi bu insan. Hani bir de her konuda kendini haklı gören bir insanla da zor anlaşılır. Şu sıralar bu bir ego savaşında sizinle. E, kendi bildiğince davranmak istiyor ama olmuyor. Yani diyorsunuz ki siz de bana önceki gibi gelemez ya da bu şekilde ben bu kişiyle olamam gibi düşünceleriniz var. E, gelgitli bir beraberlik olabilir çoğunuzun, inişli çıkışlı durumları çok ama yine de aranızda bağınız var. Bu insanla ne kadar da sorun yaşasanız da yine onu da siz çok düşünüyorsunuz. Aranızda büyük bir bağlar var. E, bazılarınız ikiz alev, yani hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu insanın mutsuzluğu size yansıyor. Sizin durgunluğunuz bu insana yansıyor. İki tarafta bu etki altında aslında. İster görüşün ister görüşmeyin bu şekilde gözüküyor bağlarınız. E, koşullarınız, şartlarınız belki aynı değil ama yine de düşünce olarak çok yoğun. İki tarafta birbirini düşünüyor diyor bakın.
Evet, ağır ilerliyor. Bazı durumlarınız ağır ilerliyor sizin. Uzun süreden beri e, haber de bekleyenleriniz var. Hani bu insan e, gelecek, adım atacak, ara ara atmış da olabilir ya da e, soğukluk enerjisi devam etmiş. Yani adım aldıysanız bile devamını getirememiş ya da belirsizlik çok çıkıyor. Siz buna gelemiyorsunuz. Yani ben artık önümü görmek istiyorum. Belirsizlik içerisinde olmak istemiyorum diyorsunuz. Haklısınız. Evet, bu insan ya fazla bir mücadele, emek gösterecek size ya da arkadaşlar önceki gibi olamayacak. Yani e, siz kararlarınızı almışsınız ve burada bir duruş sergiliyorsunuz. Yani bu insan kesinlikle sizin istediğiniz gibi olmazsa siz bu insanı kabul etmeyecek gibi duruyorsunuz. Evet, sizi seviyor. Bunu çok iyi biliyor ama ego, ego diyor yani arkadaşlar, gurur, e, kendi istediği gibi davranmak istiyor. Ya da e, bilmiyorum, bu gurur sizde de olabilir. Eğer siz yapıyorsanız arkadaşlar, e, kendinize engel oluyorsanız, hani haksız olduğunuz halde kendinize engel koyuyorsanız bu insanla alakalı görüşmek istemiyorum ya da aramayacağım o arasın diyorsanız burada yanlış sizin yanlışınız gibi görünüyor. E, yani burada ikiye bölünmüş bakın. Hani bazılarınız e, haklı. Gerçekten haklı ama bazılarınız diyor ki böyle bir ikilem yapıyorsunuz, yani benim de hatalarım vardı diyorsanız bu durumda biraz daha e, katılaşmamanız lazım. Biraz daha böyle sizin de bir şeyler yapmanız lazım gibi. Ama bunu kendiniz hissediyorsanız, kendiniz içinizde diyorsanız ben de sebep oldum böyle olmamıza, hani benim de hatalarım vardı diyorsanız e, sizin de biraz daha alttan almanız lazım ya da sizin de bir davranışlar yapmanız lazım gibi. Artık siz kendinize sorun. E, o mu haklıydı, siz mi haklıydınız? Aranızdaki sorunlarda ve ona göre de davranışlarınızı ona göre yapın diyor bakın. Ama hep ben emek gösterdim, hep ben çaba gösterdim, ben artık bir şey yapamam. Ee, karşımdaki insan bir türlü anlamıyor ben adım attıkça, benle ilgilenmiyor ya da e, kendi konforuna düşüyor diyorsanız da bu insana karşı bekleyin. Siz yapmayın yani bir şey. Kendinizi geri çekin. Çok net yani bakın e, bazı şeylerin sizden de kaynaklı olduğunu, bazılarınızın, hani beni dinleyenlerin hepsi değil ama çünkü burada bu duyguda olanlar da var. Bu bana çok güzel yansıyor arkadaşlar, görüyorum.
Bu tabii sizden, sizin düşüncelerinizde olup bitecek. Hisleriniz ne diyorsa ona göre davranın. Ama barışmalar çok güzel sonuçlar elde edecek misiniz barışmalarda? Hani hangi taraf adım atarsa güçlü gelişmeler olacak. Seviyorsunuz çünkü birbirinizi ama inatlaşmalar çok diyor bakın. Yani sizin aranızda gerçekten soğuk rüzgarlar esiyor arkadaşlar. Yani sizin tartışmalarınız da çok güçlü, sevginiz de güçlü gibi. Ee, siz yani tepkilerinizi yüksek veriyor olabilirsiniz ya da bu insan çok mu agresif, bir anda bu kişi mi tepki veriyor? Ee, gerginlik enerjisi de çıkmış yani. Sizin daha çok birbirinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Biraz çevre etkileri çıkmış. Eğer eşiniz için dinliyorsanız üçüncü kişi etkileri çok var bakımda. Aileden olabilir, arkadaş çevresinden olabilir. Hani benim e, artık bazı şeylere tahammülüm yok diyenleriniz var. E, hoşunuza gitmiyor yani. Bu kişi dediğim dedik karakter olabilir. Bir de onda hoşlanmadığınız eşinizde bir şeyler var. Yani e, bir davranış olabilir. Arkadaşlarıyla çok mu vakit geçiriyor ya da nedir onda hoşunuza gitmeyen? Bir şeyler gözüküyor burada arkadaşlar ama e, değişmesini istiyorsunuz ama sabır da gösteriyorsunuz bu konuda. Bana böyle göründü bu. Hakkınızda hayırlısı olsun. Çok olayın üzerine düştüm mü? E, haklıysanız da haksız oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da görüyorum. Suratınızda bir asıklık var. Sevdiğiniz insanla yaşamak isteyip de yaşayamadıklarınız çok net çıkmış. Özlem de duyduğunuzu görüyorum. Gelsin diye bekleyenleriniz var. Küslük çok yani bu bakımda. Bu kişinin de suratı asık arkadaşlar. Devam eden beraberliklerde de bir soğukluk enerjisi çıkmış ama bu Şubat ayında bazı şeyler değişecek. Ee, hızlı gelişmeler, hızlı adımlar alabilirsiniz. Küslük olsun ya da devam eden beraberliklerde bir sıkıntınız varsa bu konularda olsun. Konuşmak isteyecek ya da kendisini affettirecek size görünüyor. Evet, eşinizin de sizi sevdiğini görüyorum. Bakın evli olanlar için de, şimdi ben kadın erkek evli bekar ayrımı yapmıyorum ama bazen bağ, böyle evlilik işaretlerinde ben ona göre de konuşuyorum arkadaşlar. Bu dediğim evlilik için mesela evli olanlar için e, sizi bir sevindirmesi var. Yani sizi mutlu etmek istiyor. Onun düşüncesinde size bir, bir şey almak istiyor ya da sizin istediğiniz bir şeyi biliyor, onu yapmak istiyor. Yani artık neyse bu. Her şey olabilir. Değerli bir eşya olabilir, sizin sevindirecek başka bir şey de olabilir. Ee, aslında sizi seviyor ama memnun e, edemiyorum diyor kendisi de. Yani memnun olmuyor diyor sizden içinde. E, kendinde haklı gördüğü konuları var yani. Yani siz ondan şikayetçisiniz, o da sizden şikayetçi gibi görünmüş arkadaşlar burada. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Evet arkadaşlar.
Büyük bir balık var. Balık kısmettir ve seçenekleri de gösteriyor. Etrafınızda e, kısmetleriniz var. Sizi beğenen birileri var. Yeni teklif alanlarınız olmuş sanki, bunu değerlendirmek istiyorsunuz. Belki de ayrıldınız eşinizden. Yeni birisini mi hayatınıza almak istiyorsunuz? Ee, uygun bir şekilde diyor. Yani nasıl desem arkadaşlar, sizinle uyum içinde olacak ve aynı durumu paylaşacak birileri, birisini görüyorum. Evlenip ayrıldıysanız mesela bu da aynı kaderi paylaşıyor sizle. Yani bu kişinin de ortak yönleri olacakmış. Hayatınıza birisi girecek. Ama kalbiniz boşsa, ben hiç evlenmedim, hayatıma birini istiyorum diyorsanız da bu Şubat ayında bu fırsatlar karşınıza çıkacakmış. Yani birini tanıyabilirsiniz. Arkadaşla başlayacak bazı durumların daha sonrasında farklı bir boyuta geçeceğini görüyorum. Kiminiz de e, sevgili olacak mısınız? Yani arkadaşken bir yakınlık, bir sürpriz gelişmeler görünüyor arkadaşlar. Evet, aynı iş yerinde çalışanlar var sanki. Burada da kıskançlık konuları çok gündemde. Zaten karşınızdaki insanla ister aynı yerde çalışın ister çalışmayın. Aranızda büyük bir kıskançlıklar var arkadaşlar. Bu insan size ne kadarını gösteriyorsa da daha farklı, yani daha fazlası var. Her iki tarafta da görüyorum ben kıskançlık ama bu insan daha baskın gibi. E, ateş elementinden olabilir, su burcundan olabilir. E, yani böyle hissediyorum, görüyorum. E, arkadaşlar hava burcundan da hissettim. Yani yükselende olabilir. Ama bu kişi çok kıskanç, çok şey göstermiyor, yansıtmıyor, çok inceliyor. Yani küs de olsanız sizi gözlemliyor. Hoşuna da gitmeyen bir şeyler görüyor gibi. Ee, sizde de gözlenme var ama siz de onu gözlüyorsunuz sanki. Ara ara haber almak istiyorsunuz bu insandan ya da haber alıyor gibisiniz. Karşılıklı görüşme bu Şubat ayında olacak ya da aranızda yol mesafesi varsa telefon durumları iletişim olarak görünüyor. Kesinlikle bu Şubat ayında güzel gelişmeler olacak ilişkilerde. Ama şu anki anlık enerjide böyle bir umutsuzluk var. Umutsuzluk hissettiğiniz konuları değiştirin arkadaşlar. Yani olumsuz baktığınız her şeyi hayatınıza çekersiniz. Biraz daha enerjinizi yükseltin. Bu insanla küsseniz, gelmesini istiyorsanız ya da devam eden beraberliklerde sıkıntılarınız varsa biraz enerjinizi değiştirin. Hani durgunluk gözüküyor üzerinizde ve bunu karşınızdakine yansıtıyorsunuz. Onun da isteği yok gibi. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Orada müşteri memnuniyetimi de paylaşıyorum. Sevenlerimin de takip etmesini istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.